Kapaklı Belediye Başkanı Mustafa Çetin hedeflerinin BAL Ligi'nde kalmak olduğunu söyledi.
Bu sene de biz e, yine futbol takımımızı genç bir takımla, alttan yetiştirdiğimiz evlatlarımızla, kardeşlerimizle mücadele edeceğiz. E, amacımız BAL Ligi'nde kalmak.
Belediye Başkanlığı döneminde yapmış olduğu çalışmalarla kulüp ve sporcu sayısını arttırdığına dikkat çeken Çetin şunları kaydetti.
Evet, Kapaklı e, adeta spor kenti oldu. Göreve geldiğimizde iki tane amatör kulübümüz vardı. Ee, biz bu kulüpleri beşe çıkarttık. Öncelikle onu açıklayayım. Lisanslı sporcu sayımız altı yüz civarındaydı. Şu anda iki bin beş yüz lisanslı evladımız var, kardeşimiz var. Yani hem branşları çoğalttık hem de altyapılarda çok ciddi e, destek verdik. Kapaklı Spor Basketbol Ligi'nde de birinci lige çıktı. E, futbolda da BAL Ligi'ne yükseldik. Bu sene ikinci defa, tarihinde ikinci defa BAL Ligi'ne çıktık. Site sporumuz da aynı şekilde voleybolda, kadın voleybol takımında ikinci ligde mücadele ediyor. Onlar da oldukça başarılı bir çizgi e, çiziyorlar. Futbol takımı zaten yıllardır Yalçın Başkan sayesinde adeta bir kolej takımı havasındaydı. Altyapılara çok ciddi e, önem verilmişti ve birçok sporcumuz Türkiye'nin farklı profesyonel liglerine, e, kulüplerine transfer olmuştu. Bu sene de biz e, yine futbol takımımızı genç bir takımla, alttan yetiştirdiğimiz evlatlarımızla, kardeşlerimizle mücadele edeceğiz. E, amacımız BAL Ligi'nde kalmak. E, biz daha çok kulübümüzü bir e, vitrin olarak kullanmak istiyoruz. Alt liglerde mücadele eden U on yedide, U on sekizdeki evlatlarımızı buraya monte edip buralarda kendilerini göstermelerini ve e, profesyonel hayata geçişlerini sağlamak hedefindeyiz. Bu anlamda da çalışıyoruz kulüp yönetimiyle beraber. İnşallah başarılı olacağız. Spora ve sporcuya her zaman destek olduğumuz gibi bu yılda yine kardeşlerimizin, kulüplerimizin yanında olacağız.